Konuğumuz Profesör Doktor Ayşe Parlakgümüş, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Pandemi döneminden geçerken hassas bir dönem. Zaten hepimiz sağlık kurallarına uyuyoruz. Ama gebelikle bir araya geldiği zaman çok daha fazla dikkat gerektiren bir durum söz konusu ve eminim benimle birlikte pek çok kişinin de aklında sorular var. Hemen bu Covid döneminde gebelerin nelere dikkat etmesi gerekir diyerek başlayalım.
Şimdi gebeler tabii herkes gibi özellikle el yıkama hijyenine, maske kullanımına çok dikkat etmesi gerekiyor. Sağlıklı beslenmeye, bol sıvı tüketmeye dikkat etmeleri gerekiyor. Hani hepimiz için gereken kurallar aslında onlar için daha da önemli.
Ekstra bir durum yok.
Evet, daha da dikkat etmeleri gerekiyor.
Peki şu anda gebeler zaten böyle hassas bir dönemden geçerken onların yakalanma riski daha mı artmış oluyor?
Yok, hayır. Kendi yaş gruplarındaki kadınlara benzer. Daha artmış bir risk yok gebe olduklarından dolayı.
Öyle bir durum yok.
Covid'e yakalanma riski.
Yine bizim ekip arkadaşlarımızla konuştuğumuz ve bir türlü ortak kanıya varamadığımız çok merak edilen bir soruyu soruyorum. Hemen en merak ettiğimi baştan sorayım, o cevabı alayım, sonra detaylarına girelim. Gebe bir hanım hamileyken yakalanıyor Covid'e. Bebeği de Covid olur mu olmaz mı?
Yok, bebeklerde anne karnında geçiş gösterilmedi. Yani plasentaya kadar, yani bebeğin eşine kadar geçtiğini, virüsün oraya kadar ulaştığını gösteren yayınlar var ama anne karnında bebeğe geçiş şu anda yok.
İspatlanmış bir şey yok.
Ama evet, ispatlanmış bir şey yok. Ama en çok geçiş bebek doğduktan sonra, anne bebeği kucağına aldıktan sonra süt de değil, sütten ziyade solunum yoluyla, yine damlacık, yine temas ve solunum yoluyla bulaştırıyor.
Sütü. Aynı şey.
Aynı şekilde geçebiliyor.
Evet, evet. Aha.
Şimdi hocam şey var, şimdi aşılama olayları var günümüzde. Burada risk grupları var, yaşlılar var 65 yaş üstü ve işte sağlık elemanlarımız var. İlk başta aşılanacaklardan. Peki bu gebe olan kişilere de aşı konusunda öncelik tanımalı mıyız? Aşı yapılmalı mı? Bu konuda ne dersiniz?
Şimdi aşı çalışmalarına gebeler dahil edilmedi şimdiye kadar. Dolayısıyla hani aşıların gebeler için güvenilir olup olmayacağını bilmiyoruz. Ama teoride bu üretilen aşılar inaktive dediğimiz, yani canlı olmayan aşılar.
Bilmiyoruz daha. Canlı olmayan.
Canlı olmayan aşıları aslında gebeye yapmakta sakınca yoktur. Ama hem gebeler bu çalışma gruplarına dahil edilmediği için etkinliğini bilmiyoruz. Hem de bir yan etkisi olup olmadığını şu an için bilmiyoruz. Şu an aşılama gelse bile muhtemelen ilk etapta gebelere yapılmayacaktır.
Evet hocam. Şimdi Covid önemli tabii. Buradaki Covid'le gebe olayı ilişkisini nitelendirdik, anlattık. Normal menopozun yaşı vardır. Bir de erken menopoz var ama günümüzde tabii bu konudaki bilinç biraz eksik ve tedirginlik yaratıyor. Özellikle mesela erken menopoza giren kişilerde acaba çocuğum olmaz mı? Veya daha bu erken menopozu genetik eğilimi var? Hangi faktörler etkiliyor? Bunu geciktirebilir miyiz? Veya ne zaman, hangi durumda biz sizlere başvurmalı vatandaşlar? Erken menopoz belirtileri işte 40'lı yaşlarda belirtiler verdiğinde size geldiğinde siz nasıl bir yol izliyorsunuz? Biraz komplike bir soru oldu ama bu konu önemli. Ben de hani Güneydoğu'da çalıştım ben. Hani bir halkımızın çok bilinçlendirildiği bir konu değil. Bu konuya açıklık getirirseniz sevineceğiz.
Şimdi erken menopoz aslında nadir bir şey. %1 gibi. Normal menopoz yaşı yaklaşık ortalama 51 civarıdır.
Evet.
Ama erken menopoz 40 yaşından önce menopoza girildiği zaman erken menopoz diyoruz biz buna.
Şimdi kadınlar evlilik yaşını ertelemeye başladılar. Çoğunluğu akademik kariyerlerinden dolayı. En büyük korku henüz çocuk sahibi olamadan menopoza girersem aslında. Yoksa ailesini tamamlamış bir kadın için erken menopoza girmek aslında çok sıkıntı verici değil. Kadınların korktuğu istediğim çocuğa sahip olamadan ya menopoza girersem. Şimdi bu hastalar genellikle bize adet düzensizlikleriyle gelebiliyor. Yine normal menopozda görülen işte ateş basmaları, cilt kuruluğu, duygusal değişiklikler, çok kolay sinirlenebilme.
Ya bazı mesela şey gibi, lohusalık gibi hassas bir döneme giriyor aslında ekstra.
Aynen öyle, aynen öyle. Uyku problemleri, işte uyuyamama ya da yüzeyel uyku gibi şikayetler yapabiliyor. Veya hasta sadece gebe kalamıyor. Bazen de tek şikayeti gebe kalamamak oluyor.
Bu kişiden kişiye değişir mi hocam? Mesela bir kişi de farklı tepki gösterirken menopoz, ben de mesela farklı şeyler gösterebilir mi, belirtiler?
Tabii, tabii, tabii gösterebilir. Bazısında çok ateş basması olur, bazısı hiçbir şikayeti olmadan çok rahat da geçirebilir. Hastalar farklı şikayetlerle bize geliyorlar. Biz bu gelen hastalara şüphelendiysek eğer erken menopoz olabileceğinden işte bir takım hormon testleriyle bunun tanısı konulabiliyor, erken menopoz tanısı.
Yapılıyor.
Henüz hasta menopoza girmediyse tabii erken menopoz bize erken tanı koymak pek çok anlamda avantaj sağlıyor.
Mesela yani gebeliği düşünüyorsa burada yumurtaları dondurup daha sonrası için bir hamile kalma söz konusu mu burada?
Tabii.
Bu çok
Tabii tam
Evet, onu çok deneyen de
önemli mesela.
eğer menopoza girmeden biz bu hastaları yakalayabilirsek biz bu hastalara yumurta dondurma yapabiliriz ve ileride menopoza girseler dahi çocuk sahibi olabilirler.
var.
O yüzden tanı çok önemli. En çok sorulan sorulardan bir tanesi bu yumurta dondurma. Şimdi yumurta dondurmayı biz iki farklı gruptaki hastaya yapıyoruz. Bazen bazı hastalarda gerçekten tıbbi olarak gerekli oluyor. İşte yumurtalıklarına zarar verecek bir kemoterapi veya radyoterapi alması gereken bir hastalığı olabiliyor. Veya bir cerrahi geçirecek ve yumurtalıklar alınacak olabiliyor. Şimdi bu grup hastada hasta kaç yaşında olursa olsun yumurta toplanıp dondurulabilir. Çünkü geri dönüşümsüz bir kayıp olacak. Bir grup hastada yaşı ilerlemiş, henüz evlilik düşünmeyen ya da işte partneri olmayan hasta grubu. Bunların da endişesi işte menopoza girersem çocuk sahibi olamazsam. Bu grup ileri yaş hastalarda da yumurta toplanabilir. Bir grup hastada şu, hasta yumurtalık cerrahisi geçirmiş ve yumurta sayısı azalmış, geçirdiği cerrahiye bağlı. Veya ailesinde erken menopoz var.
Genetik eğilimi de var. Veya sigara, aşırı kilo ya da aşırı zayıflık bu konuda da yani yağların mesela östrojeni tetiklemede artısı olduğunu düşünüyoruz ama obeslerde herhalde riskli.
Evet, veya sigara kullanımı var, yoğun sigara kullanımı.
Çok zayıf da mı olmamak lazım?
Genel sağlık anlamında tabii çok zayıf da olmamak lazım ama evet.
Burada. Yani fit olmak da önemli. Mesela erken menopozun şeylerinden herhalde.
Hocam bir de bu yumurta toplamayı her yaşta yapabilirim dediniz ama mesela 30'lu yaşlarda toplanan bir yumurtayla 50 yaşında toplanan bir yumurtanın kalitesi ve onun bildiğim kadarıyla, yanlışsa düzeltin, hani bir kaliteli bir yumurta elde edilir derler ya o toplama işleminde, bunun oranında farklılıklar olmuyor mu?
Tabii farklı.
Değil mi?
Oluyor tabii. 30-37 yaş en iyi aralık yumurta toplama için. Çünkü bu kadınların yumurtalarından canlı bir bebek elde etme şansınız %50 ila 70 gibi oldukça yüksek rakamlar.
Ama yaş ilerledikçe hem çıkan yumurta sayısı azalıyor hem kalite kötüleşiyor. 43 yaşından sonra oldukça azalıyor. 46'dan sonra zaten neredeyse çıkmıyor yumurta.
Peki bunu ben genel kontrolde beni kontrol ettiğiniz zaman, muayene ettiğiniz zaman menopoza giriş yaşımı aşağı yukarı gördüğünüz şeylere göre söyleyebiliyor musunuz? Yoksa bu belli olmayan bir şey mi?
Şimdi kişinin henüz rezervi çok iyiyken hangi yaşta menopoza gireceğini söylemek çok mümkün değil. Ama ailede genelde benzer oluyor. Bir kadının menopoza girme yaşı ablasına veya annesine benzer oluyor. Ama eğer rezerviniz test yaptık, azaldığını gördük, o zaman diyebiliriz ki evet birkaç yıl içerisinde menopoza girebilirsiniz.
Peki bu menopoza girdik. Yani burada östrojen eksikliği var. Vücutta bir hormonal değişiklik oluyor. Bir takım vücutta işte ağır kemik erimeleri, bir takım işte sıcak basması. Burada ilaç tedavisini öneriyor musunuz? Önemli. Bazıları hiç menopozu ben anlamadan atlattım diyor. Evet. Bazı kişilerde ciddi bir ilaç desteğine, sizlerin uzman kişilerin desteğine ihtiyaç oluyor. Burada neler öneriyorsunuz hastalara? Hangi ilaçlar tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi bazı hastaların hayatını bozacak kadar kötü şikayetleri olabiliyor.
Olabiliyor.
Özellikle ateş basması çok rahatsız edebiliyor, uyku problemleri veya işte o kolay sinirlenmek mesela ciddi aile içi problemlere sebep olabiliyor.
Psikolojik sebepler.
Tabii sadece kendine değil, etrafına da zarar dokunuyor bu sefer o.
Etrafına da zarar veriyor ve üzülüyorlar da yani. Evet. Aile içinde sanki hani problem yaratan kendileriymiş gibi hissediyorlar ama ellerinde olan bir şey değil. Bu hormonal dalgalanmalardan dolayı oluyor bu şikayetler. Ciddi hayatında sıkıntı yaşayan hastalar için hormon destek tedavisi öneriyoruz. Ve bu 5 yıla kadar devam edilebilir.
50 yaşına kadar falan mı? Normalde
Yaş sınırı aslında 60 gibi daha çok. 60'ın üzerine vermiyoruz ama 60'a kadar verilebilir bir 5 yıl kadar.
60'a kadar verilebilir, destekleyebilirsiniz.
Hormonla da destekleyebiliriz. Bu hormon biraz bu ateş basmalarına falan iyi geliyor.
Östrojen mi veriyoruz burada biz?
Östrojen ve progesteron birlikte veriyoruz rahimi olan hastalarda.
Progesteron veriyoruz. Rahim olan hastalara.
Ve bunların yanı sıra tabii mesela uyku problemi veya sinirliliği olan hastalarda hormon tedavisinin yanına antidepresan eklemek de bu şikayetleri oldukça azaltıyor. Hastayı çok rahatlatıyor.
Hafif psikoterapik ilaçlar herhalde belki desteklemekte fayda var.
Evet, hastalar çok rahatlıyor. Yani sosyal hayatları daha onlar için daha çekilebilir hale geliyor.
Hocam şimdi mesela bu Covid döneminde de gebelerden bahsettik. Onların ekstra alması gereken bir takım takviye vitaminler veriyor musunuz? Şimdi her ilacı da alamıyorlar tabii. Bir şekilde bağışıklığını da güçlü tutmaları gerekiyor. Nelere dikkat etsinler, nasıl beslensinler, ne içsinler?
Yani aslına bakarsanız çok özel bir şey yok. Daha önce neyse yine o. Mesela çok fazla taze meyve sebze yemelerini öneriyoruz. Bol su içmeleri çok önemli yine enfeksiyondan korunmak için. Protein ürünleri tüketmek lazım. Çeşitli beslenmek lazım. Biraz protein, biraz meyve, biraz sebze, her şeyden dengeli bir şekilde yemek. İşte karbonhidratları mümkün olduğu kadar az tutmak gerekiyor. Bunlara dikkat etmeleri lazım.
Covid geçirdiği dönemde tabii o zaman biraz daha yüksek C ve D vitamini gibi
Veriliyor.
Alması lazım.
tam Covid geçiriyorsa biraz daha ekstra vitamin ekliyoruz. Aslında güzel, sağlıklı beslenen gebe bir kadının vitamin desteğine ihtiyacı olmaz.
Yok.
Ama işte çok dengeli beslenmiyorsa veya işte kronik başka hastalıkları varsa evet birazcık vitamin desteği vermek de iyi oluyor.
Tetikleyebilir. Belki egzersiz de burada önemli bence. Hani egzersizde vücut kan dolaşımını hızlandırmak, doğal yaşamak menopozda. Burada da bir fizik tedavi egzersiz önerileriniz oluyor mu?
Oluyor tabii ama şimdi tabii Covid'den
Hastalara evde yapabilecekleri
Her şey
dolayı
evde.
sıkıntı. Şimdi spor salonuna
evet.
Evet, evet, evet.
gitse gebe için gene sıkıntı. Açık havada desen gene bir sosyal mesafeye dikkat etmek gerek.
Evet. Evet, şu anda sadece önerebildiğimiz şey pencereleri açın, güzelce havalandırın.
Artık zor bir süreç.
Temiz hava, oksijen.
Evet. Evde gebe pilatesi, gebe yogası evde yapabilirsiniz diyoruz. Biz egzersiz kağıtları veriyoruz. Veya yürüme bandı olanlar evde yürüyebiliyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz hocam geldiğiniz için, verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Biz de mutfağa gidip Elif'ten pizza tarifi alalım.
Sağ olun.
Küçük.